Merhaba kıymetli öğretmenlerim. Bugün bilimsel raporun bölümlerini birlikte konuşacağız. Uzun ve meşakkatli bir sürecin sonunda artık e, bilimsel raporunuzu yazmaya başlayacaksınız. Verilerinizi topladınız, analizlerinizi yaptınız, bulgularınızı şekillendirdiniz. Artık yaptığınız çalışmayı okuyucuyla buluşturmaya sıra geldi. Biz bilimsel bir raporu hazırlarken uymamız gereken belli kurallar var. Bu kuralları e, anlatırken örnek bir çalışma üzerinden göstermek istiyorum sizlere. Bu çalışma bir doktora tezi. Bu tez kapsamında e, gerekli, bu tezin kullanılması için gerekli izinler de alındı. Biz e, bir raporu hazırlarken neden bu kurallara uyma ihtiyacı hissediyoruz? Çünkü ortak bir dil oluşturmaya çalışıyoruz. Ben bir makaleyi elime aldığımda ya da bir tezi elime aldığımda hangi bölümlere bakmam gerektiğini, neyi nerede bulacağımı bu kurallar çerçevesinde daha net şekilde belirleyebiliyorum ve işimiz kolaylaşıyor, ortak bir dil oluşturmuş oluyoruz. Peki bu kurallar hiç değişmiyor mu? Elbette ki değişiyor. Bir tez raporu hazırlıyorsanız enstitüden enstitüye ufak değişiklikler olabilir. Bir makaleyi hazırlıyorsanız o derginin kendi içinde belli formatları olabilir. Ama ana başlıklarda e, ortak bir dilimiz mutlaka oluyor. İşte biz bu çerçevede aslında Amerikan Psikoloji Derneği'nin yıllar süren çalışmalar sonucunda ortaya koyduğu kuralları ağırlıklı olarak esas alıyoruz. Şimdi bir çalışmada mutlaka bir başlık sayfası olması gerekiyor. Bu e, başlık mümkün olduğunca çalışmanın ana fikrini basitçe özetleyecek ve ilk okunduğunda e, bu çalışma kapsamında kullanılan değişkenlerin neler olduğunu ve e, değişkenler arasındaki ilişkinin nasıl sorgulandığını aslında gösterecek şekilde olmalı. E, yani okunduğunda tek başına anlaşılır olacak. Mümkün olduğunca biz başlığımızı oluştururken on on iki kelimeyi aşmayacak şekilde bir planlama yapmamız gerekiyor. Bu bazen on dörde de çıkabiliyor ama mümkün olduğunca kısa, öz, anlaşılır şekilde planlamakta fayda var. Ve biz başlığımızı oluştururken kesinlikle kısaltma kullanmıyoruz başlıkta. Başlıklarda büyük küçük harf kullanarak aslında yazıyoruz ama bu Gazi Üniversitesi'nin e, enstitü kurallarına göre başlık tamamı büyük olacak şekilde planlanıyor. Dediğim gibi bazı değişiklikler söz konusu. Burada biz başlığımızı ortalı ve çift satır aralığı Ve sayfanın mümkün olduğunca üst tarafına yerleşecek şekilde veriyoruz. Ardından yazara ilişkin bilgileri veriyoruz. Yazar ve kurum bilgisi. Yazarın ilk adı varsa ikinci adı ve soyadı şeklinde e, vermemiz gerekiyor. Burada kesinlikle ünvan bilgisi kullanmıyoruz. Yazar isimlerini kullanırken de mümkün olduğunca e, aynı ismi bütün çalışmalarda kullanmaya dikkat etmek lazım. Bu çalışmaların sürekliliği açısından, o yazara ait çalışmaların sürekliliği açısından e, önem arz ediyor. Kurum bilgisi, bu bir e, doktora tezi olduğu için doğrudan kurum bilgisi yok, sadece doktora tezi olduğu belirtilmiş. Ama bir makale olsaydı bunun altında e, kurum bilgisinin mutlaka yazılması gerekiyordu. Şimdi, e, tezlerde kullanılmamakla birlikte biz e, makalelerde üst başlık dediğimiz sayfalar arasındaki geçişlerde okuyucuyu kolaylaştıran bir e, ana başlığın daha kısaltılmış halini mutlaka diğer sayfalarda üst başlık olarak kullanıyoruz. Bu boşluklar dahil en fazla elli karakter olacak şekilde bunu şekillendirmemiz gerekiyor. Başlık sayfasını verdikten sonra aslında çalışmanın gövde kısmına, yani giriş bölümüne doğru devam ediyoruz. Biz giriş bölümünde araştırmanın problemini, araştırmanın amacını, araştırmanın önemini, sınırlılıklarını ve tanımlarını veriyoruz. Şimdi burada bu bir e, tezse bu başlıkları ayrı ayrı sunarken eğer bu e, bir makale ise makalede bu başlıkların her birini ayrı ayrı vermiyoruz. Giriş ve problem durumunu verirken e, araştırmanın amacına, önemini ve sınırlılıklarına da mutlaka vurgu yaparak ilerlememiz gerekiyor. Evet, giriş bölümüne geldiğimizde aslında burada yapmak istediğimiz şey artık problem durumunu netleştirmek. Dolayısıyla öncelikle aslında bir e, çerçeve çiziyoruz, ana başlıklarımızı oluşturuyoruz. Bu çerçeve içerisinde de giriş bölümünü belirliyoruz. Yani bir stratejimiz var bu raporun girişini yazarken. E, o plan dahilinde işte araştırma stratejimizi tanıtıyoruz, problemimizin ne olduğunu ifade ediyor, ediyoruz ve mutlaka giriş bölümünü yeni bir sayfadan başlatmamız gerekiyor. Peki biz bu giriş bölümünde ne yapıyoruz? İşte e, yapmış olduğumuz alan yazın incelemesi, taraması sonucunda okuduğumuz makaleleri tartışıyoruz. Burada ayrıntılı bir e, Tarihsel incelemeye, tarihsel gelişim süreçlerini vermeye gerek yok. Burada önemli olan bizim problemimizin neden önemli olduğunu ifade etmek, açık ve anlaşılır şekilde problemimizi ortaya koymak ve çözüm yaklaşımımızı sunmak. Giriş bölümünün sonuna aslında geldiğimizde problemimizi net bir şekilde ifade ettiğimiz kısım bu problem kısmının en son e, aşaması. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz yazdıklarımızı özetliyoruz. Özetin ardından da problemimizi ifade ediyoruz. Ve sonrasında da araştırmanın amacını ve alt amaçlarını, yani araştırma sorularımızı burada detaylı olarak veriyoruz. Yani beni bu problemin çözümüne götürecek olan araştırma sorularının tamamını burada yazmam gerekiyor. Şimdi ilgili alan yazın bölümü var tezde. Tezlerde bu alan yazın incelemesine ilişkin detayları vermemiz gerekiyor. Bu ayrı bir bölüm olarak sunuluyor ve çok daha tabii ki kapsamlı. Bu bir makale olduğunda derginin belirlediği formata göre hareket ediyoruz ve genelde e, makale yazarken ilgili alan yazın ayrı bir başlık halinde verilmiyor. Bunların tamamı problemin şekillendirilmesi, problemin e, tanımı bölümünde detaylı olarak verilmesi bekleniyor. Araştırmamızın üçüncü bölümü aslında nasıl sorusuna cevap verdiğimiz yöntem bölümü. Burada biz yönteme ilişkin bütün detayları ortaya koymamız gerekiyor. İşte araştırmanın desenini, veri toplama araçlarını, örneklemini, e, veri analiz yöntemlerini, bunların tamamı uygulama sürecine ilişkin tüm detayları yöntem bölümünde e, ele alıyoruz. Burası okuyucular için aslında yol gösterici bir özelliğe de sahip olmalı. Bunun nedeni de şu, bilimsel bir araştırma tekrarlanabilir olmalı. Dolayısıyla benzer bir çalışmayı yapacak olan diğer araştırmacılara mutlaka açık seçik bir şekilde süreçte neler yaptığımızı anlatmamız gerekiyor yöntem bölümünde. E, yöntem bölümünde biz işte araştırmanın modelini, desenini, çalışma grubunu, veri toplama araçlarını tek tek verirken bunu eğer şekil ve tablolarla gösterirsek okuyucu bunu e, daha rahat anlıyor. Kafasında daha rahat şekillendirebiliyor araştırma sürecini. Şimdi araştırmacının konu hakkında deneyimi diye bir başlık var burada. Bu nitel bir e, desende yapılmış bir tez çalışması. Dolayısıyla nitel çalışmalarda araştırmacı doğrudan sürecin içerisinde de olduğu için e, deneyimli, belli deneyimlere sahip olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla da burada araştırmacının konu hakkında deneyimi diye bir başlık konularak bu açıklanmış. İşte çalışma grubunu bizim mutlaka detaylı bir şekilde e, ele almamız gerekiyor. Nasıl seçtik? Hangi e, yöntemleri kullandık? Örnekleme yöntemlerini kullandık. Çalışma grubundaki e, ya da örneklemdeki kişilerin özellikleri neler? Buna ilişkin tüm detayları vereceğiz. E, tabii şeyi atladım söylemeyi. Araştırmanın modeli kısmında siz hangi deseni seçtiniz? İşte nicel mi, nitel mi? Bu eğer nicelse hangi tür bir araştırma, nitelse hangi tür bir araştırma, mutlaka onun araştırma modeli ya da deseninin altında ayrıntılı olarak gerekçesiyle birlikte sunulmasında fayda var. Ardından veri toplama araçlarımıza geldik. Veri toplama araçlarında her bir e, veri toplama aracının tek tek tanıtılması lazım. Burada işte e, kullandığımız nitel veri toplama araçları varsa, işte gözlem görüşme yaptıysak, bu gözlem ve görüşme formlarını nasıl hazırladığımızı, bu formların ilişkin uzman görüşlerini, yine e, nicel veri toplama araçları kullandıysak bu araçların geçerlilik ve güvenirliğine ilişkin bütün detayları vermemiz lazım. Bu araçları doğrudan kendimiz geliştirmiş olabiliriz ya da daha önce geliştirilmiş olan e, hazır araçları kullanabiliriz. Hangi yolu tercih ettiyseniz e, bunu da belirterek gerekçesiyle birlikte bu araçların e, geçerlilik ve güvenirliğine ilişkin bütün detayları sunmamız lazım. Çünkü e, elde edeceğimiz verilerin geçerliliği ve güvenirliği burada kullandığımız veri toplama araçlarının geçerliliği ve güvenirliğine bağlı. Ardından detaylı olarak veri toplama sürecimizi anlatacağız. İşte bir e, deneysel çalışma yaptıysak bunun aşamaları ve e, o süre içerisinde gerçekleştirdiklerimiz. Nitel bir araştırmaysa işte görüşmelerimizi nasıl yaptık, e, gözlemlerimizi nasıl yaptık, bu verileri nasıl topladık, hangi süre içerisinde bunu gerçekleştirdik, ne kadar sürdü vesaire, buna ilişkin tüm e, aşamaları veri toplama sürecinde detaylı olarak vermemiz gerekecek. Veri analizinde de yine ister nicel bir araştırma yapın, ister nitel bir araştırma yapın. İşte nitel veri analizinde hangi yöntemleri kullandınız, hangi e, yazılımları kullandınız ihtiyaç hissettiyseniz bunu vereceğiz. Yine nicel bir araştırma yaptıysak hangi istatistiksel yöntemleri kullandınız, bunlara ilişkin gerekli varsayımları e, sağladınız mı, sağlamadınız mı? Bunlara ilişkin gene detayları veri analizi bölümünde vereceğiz. Araştırmanın geçerliliği ve güvenirliği başlığı altında da e, daha önce konuşmuştuk. İç ve geçerliliği, iç geçerliliği tehdit eden, dış geçerliliği tehdit eden bazı durumlar söz konusu olabiliyor. İşte bunları ortadan kaldırmak için neler yaptığımızı e, burada adım adım gerekçeleriyle birlikte sunacağız. Şimdi geldik e, araştırmanın bulgular ve tartışma kısmına. Bulgular, toplanan verilerin artık analiz edildiği ve istatistiksel sonuçların özetlendiği kısım. Bulgular araştırmanın alt amaçlarındaki sıraya göre mutlaka hazırlanmalı. Bu çok önemli. Ee, biz amaçlarımızı ortaya koyduk, alt amaçlarımızı yazdık. Bu alt amaçlar çerçevesinde aslında e, işte verileri kimden topladığımızı, bu her bir alt amaç bazında hangi veri toplama araçlarını kullandığımızı ve bunları nasıl analiz ettiğimizi, ardından da buna ilişkin bulguları aynı silsileyle verirsek yine okuyucunun takip etmesi çok daha kolay olacaktır.
Burada e, gereksiz ayrıntılara girmeden bulguları vereceğiz. Çünkü biz ayrıca bir e, sonuç tartışma bölümü yazabiliriz. Bunu birazdan söyleyeceğim. Genelde tercihen bulgular bölümünün ayrı, tartışma ve sonuç bölümünün ayrı verilmesini bekliyoruz ve istiyoruz. Ama bazı durumlarda tartışmanın çok e, açık olduğu e, ve bulgularla birlikte ele alınması gereken durumlarda bulgular ve tartışmayı birlikte de ele alabiliyoruz. Burada mümkün olduğunca ham puanları vermekten, işte bireysel puanları vermekten de kaçınacağız. Yani bulgular sadece araştırma sonucunda aslında analiz ettiğimiz, sonuçları verdiğimiz kısım olarak düşünebilirsiniz burayı. Her ne kadar dediğim gibi bulguların yorumlanması ve tartışılması tercihen ayrı bir bölüm olarak ele alınmak istense de bazı durumlarda burada gördüğünüz gibi birlikte de ele alınabiliyor. Burada temel amacımız aslında bulguların kuramsal önemini ve sonuçların geçerliliğini vurgulamak. Ya da ortaya koymuş olduğumuz araştırma sorularını aslında değerlendirmek ve yorumlamak. Yani bizim beklentilerimiz doğrultusunda olup olmadığı, alan yazındaki e, diğer yapılan araştırmalarla örtüşen ve e, ters olan yönlerini mutlaka ortaya koymaya çalışıyoruz burada. Mesela burada ilk bulgu öğrencilerin açık ve uzaktan eğitimi bırakma nedenlerine dair araştırma bulgularını vermiş. Hemen araştırmanın amaç ve alt amaçlarına geri dönüyorum. Bakın ilk soru öğrencilerin açık ve uzaktan eğitimi bırakma nedenleri nelerdir? Bunun altındaki alt araştırma sorusu da öğrencilere göre öğrencilerin açık ve uzaktan eğitimi bırakma nedenleri nelerdir? Tekrar şuradan bulgulara geçiş yaptığımda ve şuradan ilerlediğimde ilk
Alo.
alt amaca ilişkin bulguları burada veriyoruz.
Aleykümselam Dilek. Ne yaptın canım?
Mutlaka bu paralelliği gözetmek gerekiyor. Bu nitel bir çalışma olduğu için burada
He.
yapılan görüşmelere ilişkin doğrudan alıntılar kullanılarak yapılmış.
Allah Allah.
Ama bu nicel bir çalışma olsaydı burada yapılan istatistiklere ilişkin aslında tabloları ve bunların yorumlarını görecektik.
Musakka gibi affedersin musakka gibi gibi. He. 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 Allah muhafaza
Şimdi e, son bölüme geldik. Bu son bölümde biz artık araştırmanın bulgularına dayalı olarak ortaya koya, koyduğumuz e, sonuçları açıkça ifade ediyoruz.
Ne yapmış Buğra? <laughs>
Ama e, en çok yapılan hatalardan bir tanesi
Oy ne güzel olmuş iyi olmuş.
Şey diyor, bilmiyorum Elvina'nın çıkanları kolaydı kolaydı tabii Elvina için kolay değildi.
sonuçların bulgulara dayalı değil de e, o araştırmayı yapmadan da söyleyebileceğimiz tarzda e, sonuçları kullanıyor olmak.
Yok, Elvina için kolay değil.
Yani genel ifadeler kullanmak.
E, Dilara Elvina anne dedim konu çok kolaydı aslında.
Mümkün olduğunca biz sonuçları yazarken genel ifadelerden kaçınacağız ve e, onun hangi araştırma e, sorusuna ilişkin bir sonuç olduğunu da ifade edecek şekilde burayı şekillendireceğiz.
Okulda işlediğimiz konulardı. Öğretmenimin öğrettiği konulardı ama ben unutmuşum. Ben unutmuşum da çok hatırlayamadım.
Bunun ardından işte sonuçlarımızı eğer tartışmayı da bu bölüme bıraktıysak, bulgular kısmında yapmadıysak bu sonuçları e, alan yazınla birlikte burada tartışacağız.
Biraz yaptım da matematikte yapamadım, yapamıyorum biliyorum zaten. Onu da çok okula daha girmiş olabiliyor. Ama ama kendi kendime karar aldım. Bunları hep çalışmam gerek dedim. Çalışmadım artık.
Hatırlarsanız alan yazın incelemesinden bahsederken, daha doğrusu araştırma sürecinin aşamalarından bahsederken alan yazın taramasının e, araştırmanın tüm sürecinde devam etmesi gerektiğini, sadece problemin tanımlanmasında değil, her aşamasında devam etmesi gerektiğini söylemiştik.
Seneye sen göreceksin anne çok çalışacağım dedi ama geldi geleli oturuyor içeride bir telefonla oynuyor. İşte yani çok şey yapamadım. Çünkü hepsini yaptım diyor. Ama doğru yanlış bilmiyoruz tabii.
İşte bu tartışmayı yaparken ortaya çıkan bulgulara ilişkin sonuçları verdiğimiz yerde tartışmayı gerçekleştirirken e, bu alan yazında mutlaka kullanacağız.
Fenden de yirmi tane yaptım. Hatırlayabildiğim kadar diyor. Sosyalden de yaptım da ne kadar yaptığımı hatırlamıyorum. Matematikten sormamış. Fende de iyi tamam dedim.
Okuduklarımızı, çelişen yönlerini e, ya da paralellik gösteren yönlerini ortaya koyabilmek için mutlaka bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Öyle işte Buğra. İyi. Çıkan çocukların hepsi kolaydı diye konuşuyorlardı bunlar Yani ben dedim ki Belgina'nın matematik sıkıntı değil aslında, biraz çalışmış olsa da şey yapsaydı yani belki otomatik yapar ya.
Bir de unutulmaması gereken noktalardan bir tanesi, biz bu araştırmayı belki bir yıl boyunca yaptık. Bir yıl sürdü bu araştırma. Bir yıl içerisinde e, bizim daha önce karşılaşmadığımız güncel, çok yeni çalışmalar yapılmış olabilir.
Yani Elvina dedim ki çantayı girdiği için bir de okul kapandığından beri çantanın yüzü hiç açılmadı hepsi.
Mutlaka e, kendimizi bu anlamda güncelleyip tartışmalarda o yeni çalışmaları da kullanmamız gerekecek.
Diyecektim
Sonuçlarımızı tek tek verdikten sonra e, biz öneriler geliştirebiliyoruz.
eziyete
Bu öneriler uygulamaya yönelik öneriler olabiliyor ya da gelecek çalışmalara yönelik, yönelik öneriler şeklinde oluşturabiliyoruz.
Tamam sen hepsini ben mutlaka Buğra'dan Buğra bilmiyorsan hepsini İşte nasıl geçmişse helal olsun.
Ama bu önerileri verirken de yine e, genel öneriler vermektense mümkün olduğunca ben e, işte araştırma sorum buydu, bu araştırma sorusuna ilişkin bu bulguları ortaya koydum, bu bulgulara ilişkin ortaya çıkan sonuç bu ve bu sonuçlarda beni bu öneriye götürdü şeklinde bir hiyerarşiyle ilerlemek e,
Buğra belki yapmıştır. Sürekli İnşallah yapmıştır. İnşallah. Hı hı. İşte diyorum ya yani Buğra biraz mesela Elvina'nın mantığında eğitim mesela çalışınca yapıyor, biraz çalışınca mesela daha iyiydi bu sene geçen senelere nazaran ama matematikte yine iyi değil.
onca yapmış olduğumuz çalışmanın doğru algılanması, doğru okunması açısından oldukça kıymetli.
Çok sevmedi. Öğretmeni de sevmedi, hoca da sevmedi. Çok şey yapıyor.
Geldik kaynaklar bölümüne. Şimdi kaynaklar e, da ilgili ayrı bir ders dersimiz var.
Tamam ben dedim de hepsini çalıştım anladım. Sen Buğra inşallah kolay Buğra inşallah çalışacağım.
O ders kapsamında e, detaylarını konuşacağız ama kaynaklar bizim için oldukça önemli.
Buğra hepsini çekiyor. Hayırlısı inşallah düzeltir.
Metin içerisinde gösterdiğimiz kaynakların hepsini kaynaklar listesinde, kaynaklar listesinde olanların tamamını da metin içerisinde mutlaka göstermek zorundayız.
İnşallah. İnşallah. Hadi şey yapma anne, belki şey yaparsın. Ben sıkıntı gidiyorum.
E, kaynaklar listesini gereksiz şekilde şişirmememiz gerekiyor.
Çok fena sürücü.
Gerçekten ihtiyaç duyduğumuz kaynakları kullanacağız.
Oğlum
E, kaynaklar listesinin oluştururken gene ayrı bir sayfadan başla, başlayacak şekilde kaynaklar listemizi oluşturacağız.
Dilara, Dilara rengi gözünün rengine vurulmuş zaten. Gözünün renklerine vurulmuş zaten.
Kaynakları yazarken çift satır aralığı yazmamız gerekiyor.
Şeyde öyle istiyor, çıkıyor, çıkmıştır biliyor musun?
Ve burada da fark ettiyseniz ilk satır dışarıda, ilk satır, ikinci satır içeriden olacak şekilde bunu gerçekleştiriyoruz.
Ben onu gösterdim öyle şey Meltem nerede? Yusuf'u böyle şey kulesinde böyle çıkıyor.
Bunu yapmak için de yazmış olduğunuz kaynağı seç-, seçtikten sonra girişten paragrafa geldiğinizde bakın burada özel var.
Onlar oyun oynuyorlar. Yok benim görüntüsü zaten Dilara'yı da iyi Odayla da yok ben Dilara neyse sabah ama şöyle
Eğer yok derseniz iki satır aynı hizadan başlayacak. İlk satır derseniz ilk satır içeriden başlayacak.
çok fena dedim ya abi iki sefer iki şey benzer ikide gidenler telefonu
Asılı deyip işte bir nokta yirmi beş şeklinde belirlediğimizde ikinci satır içeriden olacak şekilde kaynaklarımızı düzenlemiş oluyoruz.
yani vurulmadı diyor oğlan nasıl olacaksa ben onu anlamadım.
Kaynakların nasıl yazılması gerektiğine ilişkin detayları kaynak gösterimiyle ilgili olan derste ayrıntılı olarak konuşacağız.
Babamın da Şule'yi Meltem zannetmiş. Elif Bey'e şimdi Şule de çok şey ya böyle çok böyle bilgi çok şanslı ya o tecrübeli ya.
Bir de eklerimiz var. Ee, ekler aslında çalışmanın gövde kısmında detaylı olarak verdiğimizde çalışmanın bütününü bozacağını düşündüğümüz işte materyallerimiz varsa bunları ek olarak koyuyoruz.
Meltem'den önce o Elif Bey'i o da onun yanında beraber gidiyor ya babam Şule ile şey Meltem zannetmiş hala geçen hafta.
İşte aldığımız uygulama izinleri ya da e, öğrencilere de kullandığımız işte testler, ölçekler vesaire, bunları mutlaka ekler kısmında vereceğiz. Yine ekleri düzenlerken her bir eki numaralandırmamız gerekiyor. E, A, B şeklinde bunları sıralayacağız. Ek A, ek B şeklinde.
Babama gelirken da iyi bir hayatım çok güzel azıcık oluyor ne iştir dediğimde
E, bazen bunu ek bir, ek iki şeklinde de e, belirtebiliyoruz. Metin içerisinde mutlaka bu eklere atıfta bulunacağız.
ben bildim babamın Şule'yi.
Atıfta bulunmadığımız bir eki de ekler listesine koymayacağız.
Sen hani kız Meltem zannettim o paylaşırım bacısının hatası yokmuştur diye sor dedim.
Bu e, yine oldukça önemli. Bir diğer nokta yazar notu. Bu yazar notu genelde e, tezlerde kullanmadığımız ama makalelerde e, kullandığımız bir bölüm.
Ay Allah'ım ya. Vallahi gerçekten aklıma Sonra babam da depresyona girmişti bir hafta olmuş.
Yazar notu kişiler hakkında bilgi sunduğumuz, ayrıca e, o çalışmaya ilişkin herhangi bir destek aldıysak bu desteği belirttiğimiz, yine meslektaşlarımızdan aldığımız bir destek varsa onlara teşekkür ettiğimiz bölümdür yazar e, notu bölümü.
Onu hele hele büyük konuşuyor, büyük konuşuyor, ben intihar ediyor Allah'ım ya Allah'ım. Ya ben gözünün rengini çok seviyorum. Geçen Dilara'nın gördüğünde ya.
İhtiyaç halinde bu yazar notu kısmı da çalışmalarımıza ekleyebiliriz.
Anne dedi benim şöyle kızım olan dedi biraz uzaklarını.
Temel olarak baktığımızda bir e, araştırmanın raporlaştırılması sürecinde kullandığımız, e, temel aldığımız bölümler bu şekilde.
Ya renkli gözlerini hani şey kirpik gözlü uzaktan gibi uzanır ya. Böyle siyah saçlı bir elma gibi duruyor. Onun da hatırlıyordu. Kız o zaman ne yapıyor? Böyle gülüyor bir şeylere bile çok korkuyor.
E, bir sonraki derste Selçuk Hoca sizlere e, nasıl e, bir raporu şekillendireceğiz, e, bundan bahsedecek.
Benim böyle bir kızım olur mu ya? Allah'ım zannediyorum.
Sonraki derste de kaynak gösterimiyle ilgili detayları konuşacağız.
E o sana verdi bu benim odaya.
Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bu Dilara'ya bilmem zannetmiyorum diyor. Ben sana da bile diyor.
Biliyorum böyle çok tatlı şu kızı alıp da bana nazar ettirme diyorum Dilar. Gülüyor. Şöyle olsa nasıl severim benim annem diyor. Öğretmenim. Tamam işte.